Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün KENT, CLEBI, Sinpaş Gayrimenkul, OLMIP ve Makine Takım hisselerin analizini yapacağız. Öncelikle Kent'in grafiğiyle başlayalım. Şimdi Kent'te şöyle bir durum vardı. E, bu hisse biliyorsunuz yirmili seviyelerden, on sekizli seviyelerden e, altı yüzlere kadar gitti. Tabi bu güncel grafik, bu bölündü KENT. Yani binlerin üzerindeydi bu rakam. Güncel grafiğin üzerinden analiz yapıyoruz. Tırmandığı yer bu. Yani ciddi bir prim, bir gökdelen formasyonu söz konusu. Bu altı yüzlü seviyelerden sonra hisse iki yüz otuz sekizlere kadar düşüp tekrar çıktı, düştü vesaire. Teknik çok okunmayacak seviyede normal şartlarda. Çünkü bu tarz tahtaların çıkışlarının çok da doğal olmadığını zaten biliyoruz. Bunun yanında M A C D'nin şimdi teknik olarak baktığımızda M A C D bir kere negatifte. Histogramın M A C D'de mutlaka yeşile dönmesi ve mavinin turuncu yukarı kesmesi gerekiyor. KENT e, artı on yaptı, yani tavan yaptı. Şimdi bu tavan e, serisine devam edecek mi etmeyecek mi? Bizim takip etmemiz gereken asıl konu şu dirençlerin mutlaka geçilmesi gerekiyor. Yani dört yüz otuz iki T L'de bir direnci çıkacak karşısına. dört yüz otuz iki T L'den sonra beş yüz on sekiz T L'li seviyelerde bir direnci var. Bu dirençler mutlaka aşılmalı. Olası geri çekilmede şurada gördüğünüz bir trend desteği var arkadaşlar. Hani teknik stop seviyesi üç yüz yedi üç yüz beş T L'li seviyeler teknik stoptur. Çünkü bu trendin aşağıya kırılmaması gerekiyor. Bunun yanında tüm ortalamaların üzerinde burada üç yüz kırk üç T L'de çok güçlü bir desteği var hissenin ama üç yüz kırk üç T L desteği kırılırsa şu üç yüz beş T L'deki trend desteğinin destek olarak çalışması gerekiyor. Son nokta neresi? Son nokta bence iki yüz seksen yedideki elli haftalık şu ortalama seviyesidir olası geri çekilmelerde. Ama dediğim gibi yukarıya doğru tırmanacaksa mutlaka geçilmesi gereken dört yüz otuz iki T L'de bir direnci mevcut. Ee, bunun yanında günlükte baktığımızda günlük periyotta aynı ortalamaların üzerinde. Ichimokusar tekniğine baktığımızda parabolik sarın noktaları hala mumların üzerinde, yani mumların altında yanması gerekiyor bir kere. Bulutun içindeydi e, mumlar, bulutun Senkou Span A direncini geçtiği için şu an bulutun üzerinde kapanışı yapmış. Tabi birkaç bar daha bulutun üzerinde görmemiz gerekiyor teknik olarak bulut üzerinde diyebilmemiz için. Şuradaki dokuz periyotluk Tenkan-sen ortalamasını yukarı kırmış. Geçmesi gereken burada üç yüz doksan dört T L seviyesinde yirmi altı periyotluk bir Kijun-sen direnci var arkadaşlar. Bu dirençte mutlaka geçilmeli ve yukarı kırılmalı. üç yüz doksan dört T L seviyesi takipte kalınmalı.
Dediğim gibi şöyle bir, e, bir gökdelen görünümü olduğu için böyle incelemesi birazcık e, problem oluyor. Hani yapıcı hareketler, sert volatilitesi yüksek hareketler olduğundan dolayı burada e, takip ede-, etmeniz gereken seviyeler olası geri çekilmelerdeki destek seviyelerindeki e, kararlı bir şekilde stop olunması e, orta uzun vadede yatırımcısını üzmez. E, Takip edilebilir. Hisse özelinde söylemiyorum. Bu destek dirençlerin takip edilmesi arkadaşlar. Gerektiği yerde kar alıp gerektiği yerde e, az da olsa ufak zararlarla stop olmak her zaman için sermayenizi korumanızı sağlar. Şimdi CLEBI hissesinde şöyle çok güzel bir kırılım vardı bu hissede. Teknik alım seviyeleri seksen T L, seksen bir T L seviyeleri. Hisse güzel bir yükseliş yaptı. Şurada da bir bayrak formasyonu yaptığını görüyoruz. Hani bir derslere eklenecek tarzda bir görüntü. Bayrak formasyonundan sonra sapı kadar, hatta daha da fazla gitti, tırmandı. üç yüz elli sekizlerden üç yüz elli beşli seviyelerden artık satış yedi. Şimdi burada korktuğum görüntü günlük periyotta baktığımızda burada bir ikili tepe görüntüsü oldu. Ee, eğer ki şu boyun çizgisi kırılırsa arkadaşlar, bakın şu an tam destekte aslında. Boyun çizgisi iki yüz altmış dokuz T L seviyesinde. Bu çizgi kırılırsa iki yüz altmış dokuz T L'ler çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü günlükte ikili tepe görüntüsü mevcut. M A C D negatifte. Haftalık periyotta baktığımızda M A C D pozitif ama şu çıkıştan dolayı yani, e, şu prim görüyorsunuz. Burada da ciddi bir prim söz konusu olduğundan geri çekilmeler olması doğaldır. Anormal bir durum değildir. Tabii yükselebilir. Böyle, e, geri çekildiği için tekrardan bir atak gelmez mi? Gelebilir. Her şey olur. Ama dediğim gibi ihtimallerle, e, yatırım yapmıyoruz. Bu sebeple arkadaşlar şu iki yüz altmış dokuz T L'nin altına bir kere inmemesi gerekiyor. Bunun yanında son nokta neresi derseniz bence haftalıktaki E M A dokuz, e, bu hisse için teknik stop için bence yeterli bir seviye. Çünkü, e, oldukça güzel, e, kazandırdı. Yani bu da iki yüz elli dokuz, iki yüz elli sekiz T L arkadaşlar. Hissenin iki yüz elli sekiz T L altına inmemesi gerekiyor. Bu takip edilebilir bir seviye. Çünkü iki yüz elli sekizi aşağıya kırarsa muhtemelen iki yüz sekiz T L'lere kadar inmek isteyecektir orta uzun vadede. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Günlükte E M A yirmi birin kırıldığını görüyoruz. Ee, E M A yirmi bir yani yirmi bir günlük ortalamanın altına kırılmış olması elli günlüğe kadar temas etme isteği ortaya çıkarıyor. Bu da iki yüz kırk dokuz T L seviyesinde. Yani iki yüz kırk dokuz T L'nin ciddi bir destek olduğunu da burada görüyoruz arkadaşlar.
Ichimokusar tekniğinde haftalık periyotta parametreler pozitifte. Şurada dokuz periyotluk Tenkan-sen desteğimiz var. iki yüz elli dokuz T L'de bu da. Eğer buraya kadar geri çekilip iki yüz elli dokuzdan destek alacak olursa gayet olumlu olacak. Ama burayı kırarsa iki yüz on bir T L'lerde Kijun-sen desteğine kadar inmek isteyebilir. En azından şu Tenkan-sen'in yani iki yüz elli dokuz iki yüz altmışların tutması gayet olumlu olur. Dediğim gibi destek kırılımlarında dikkatli olmakta fayda var. Simpaş gayrimenkulde ne varmış? Haftalıkta bakın bunda da gayet e, güzel bir prim. Çelebi'ye benziyor primi. Hisse yaklaşık e, sıfır seksen T L seviyelerinden beş buçuğa kadar tırmanmış. Bakın burada ikili tepenin artık boyun kırılmış görüyorsunuz. Yani teknik stop seviyesi dört nokta seksen iki T L'li seviyeler, dört seksenler. Buralardan sonra e, dört seksenlerden sonra hisse üç seksen altılara kadar düşüş eğilimi gösteriyor. Arada e, fark olduğunu görüyorsunuz. M A C D negatifte, histogram kırmızı, trend yok diyor M A C D şu an. Burada da bir bayrak formasyonu çalışmış. Şimdi e, bu hissede haftalıkta E M A yirmi birin bir kere altına kırmaması gerekiyor. Kesin stop seviyesi bence orasıdır. Ki E M A yirmi birin altına kırmış. Şu an tam direnç vazifesi görüyor. E M A yirmi birin üzerine geçemiyor görüyorsunuz. E M A yirmi bir şu an dört yirmi iki T L seviyesinde. Bakın haftalıkta baktığımızı unutmayın. Haftalıkta E M A yirmi bir çok güçlü bir destektir. Ancak kırılmış. Şu an dört on dokuzda mutlaka dört yirmi ikinin üzerine kendini atması gerekiyor arkadaşlar. Bakın dört yirmi iki, dört yirmi üçlerin üzerine mutlaka kendini atması lazım. Günlük periyotta arkadaşlar bakın dört yirmi ikinin üzerine atması lazım. Günlükte de e, dokuz günlük ortalama direnci dört yirmi ikilerde. Yani burası geçilmesi gereken bir direnç. dört yirmi ikiden sonra e, geçmesi gereken önemli bir direnç daha var. dört yirmi beş T L. Ama öncelikli hedef dört yirmi iki, dört yirmi üçlerin üzerine kendini atması gerekiyor bu hissenin. Ama genel grafiğine baktığımızda dediğim gibi bir prim olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Ichimokusar tekniğinde parabolik sar haftalardır negatifte maalesef. Ee, bunun yanında Tenkan-sen'in altına kırmış ama Kijun-sen desteği üç doksan dokuz T L seviyesinde. Kijun-sen'e, e, Kijun-sen ortalamasına kadar geri çekilirse üç doksan yedileri aşağı kırmaması gerekiyor. Buralardan tepki alması gerekiyor. Bunu da izleyip önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bulutun üzerinde ama mutlaka parabolik sarı noktaları da mumların altında yanması gerekiyor.
Şimdi OLMIP hissesinde e, Ichimokusar tekniğinde arkadaşlar O L M I P'te parabolik S A R bir kere negatifte, bulutun altında, ortalamaların altında. Yani durum iyi gözükmüyor. Ichimokusar tekniğindeki tüm parametreler negatifte. Bir kere öncelikle şu Senkou Span B direncini, yani sekiz kırk dört, sekiz kırk altı T L'deki direnç yukarı kırılmalı. sekiz kırk altı kırıldıktan sonra yukarıya doğru dokuz altmış dokuz ve dokuz doksan beş T L'deki iki önemli dirençler yukarıya doğru geçilmeli arkadaşlar. Ee, yani bulutun altında olduğu sürece bakın şöyle grafiğine baktığımızda da e, yine bunda da sert hareketler olduğunu görüyoruz. Hani şu iğne uçlu görüntüler, bu tarz grafikler hoşuma gitmiyor açıkçası. Bir de bu hisse için son nokta şu yükselen majör trend çizgisi desteğidir. Bu da altı nokta kırk T L seviyelerinde. Yani hissenin altı nokta kırk T L seviyeleri son noktası. Şu majör trend çizgisinin altında kırılmaması gerekiyor. Ma-, e, M A C D'nin negatifte olduğunu görüyoruz. Histogram kırmızı, mavi turuncuyu aşağı kesmiş vaziyette şu on üç T L'deki satıştan, e, itibaren ve, e, trend yok diyor arkadaşlar. Mutlaka takipte kalınmalı. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda artık E M A elliden destek alması gerekiyor. Yani elli haftalık ortalama desteği yedi nokta yirmi iki T L seviyesinde. Hisse yedi nokta yirmi ikiye kadar geri çekilip, e, bura-, buradan destek alırsa, e, geçmesi gereken önemli seviyeler olacak. O da sekiz on beş T L seviyeleri. Çünkü, e, yirmi bir haftalık ortalama, yani sekiz on beşin üzerine çıkmadığı sürece, hatta sekiz on sekizlerin üzerine kendini atmadığı sürece bir trendin varlığından söz etmek çok doğru olmaz. Mutlaka yirmi bir haftalık ortalamanın üzerinde görmeliyiz. Umarım yedi yirmiden yedi yirmi ikilerden güzel bir destek alır. Majör trende kadar indirmezler diye umalım. Temkinli olmakta fayda var. Makine takım arkadaşlar şöyle yükselen kanal içinde hareket eden bir hisse pandemi düşüşünden itibaren ve şu an tam kanalın alt desteğinde olduğunu görüyoruz. Yani üç nokta altmış T L seviyesi kırılmaması gereken bir destek. Bu destek kırılırsa çok dikkatli olmakta fayda var. Yani şu an nasıl denk geldiyse tam böyle destek seviyesine denk gelmiş. E, M A C D negatifte, trend yok diyor. Histogram kırmızı. Bu haftalıkta iyi bir görüntü değil. Ortalamalarına baktığımızda E M A yirmi birin altına kırılması iyi değil arkadaşlar. Bakın yirmi bir haftalık ortalama üç yetmiş beşte hissenin mutlaka üç yetmiş beşin üzerine atıp bir trende girmesi gerekiyor. Bu seviye takip edilmeli. Günlükte E M A yüzü dahi aşağı kırmış. Günlükte de bakın üç yetmiş dokuzlu seviyelerde geçilmesi gereken bir direnç var. Önce üç yetmiş beşin daha sonra üç yetmiş dokuzun üzerine atmalı ki en azından bir atak olacak mı diye düşünelim. Yoksa şu, e, üç altmışlı seviyeden aşağı kırılması iyi olmayacak. Haftalıkta, e, M A C D'nin negatifte olduğunu söyledik. Günlükte de bu negatiflik, e, söz konusu.
Bir de Ichimokusar tekniğine bakalım. Ichimokusar'da da parabolik sarının negatifte olduğunu görüyoruz dört haftadır. dokuz ve yirmi altı periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalama desteklerimiz aşağıya kırılmış ve şu an Kijun-sen dahi altında. Chikou Span ortalaması yeşil, e, mumların içine girerse, altında kalırsa o da iyi bir görüntü olmayacak. Umarım bir an önce tepkisini verir ve şu, e, dört T L'deki ve dört buçuklardaki şu dirençlerini geçip tekrardan umarım trende girer. Girmezse dediğim gibi, e, stop seviyelerini belirlemek önemli. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa grafik analizi eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşırsanız detaylar hakkında yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.